Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Ben Deniz, geleceğin gözüm ablası, geleceğin ergenlerinin ekolü falan filan. Ekşi Sözlük'te benimle ilgili yazılan bir um, yorum. <laughs> Bununla bir giriş yapmak istedim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Ee, bugün hava bir garip. Ne alaka? Konumuza ne alakası var bilmiyorum. Biliyorsunuz bir seriyi başlattım. Ee, belli bir markanın iyi ve kötü, kötü, iyi ve kötü ürünleri hakkında fikir vereceğim bir seri. Ee, ve birkaç tane videosunu şimdiye dek izlemiş olacağınızı tahmin ediyorum. Henüz hiçbirini yayınlamadım. Bu videoyu beş Mayıs Pazar günü çekiyorum. Ama muhtemelen bir beş altı gün sonra yayınlayacağım. Elimden geldiğince fırsatım varken toplu toplu çekmeye çalıştığım için. Neyse. Bugünkü markamız Wet and Wild. Wet and Wild benim çok sevdiğim bir marka. Ne yazık ki Türkiye'de henüz ulaşımı olmayan bir marka. Fakat e, duyduğum kadarıyla gratislerle bir anlaşma yapmaya çalışıyorlar. Ya da gratis onlarla bir anlaşma yapmaya çalışıyor ve e, belki Türkiye'de de satışı başlayacak umarım. Aranızda yurt dışında yaşayanlar var. Yurt dışından alışveriş yapma ihtimali olanlar var. Onlar için daha çok yaptığım bir video bu. Keşke Türkiye'de de olsaydı da hepimize hitap etseydi. Ama benim çok sevdiğim ve çok kullandığım ve birçok ürüne sahip olduğum bir marka olduğu için bu videoyu yapmak istedim. Umarım ulaşamayan arkadaşlar için sıkıcı olmaz ama en azından sizlere de bir fikir verir. Bir buçuk dakika boş muhabbet, artık videoya başlıyorum. Ee, genelde şöyle baktığımda bende rujları var Wet n Wild'ın. O yüzden onları, onları sona bırakacağım. Ve elimde daha az olan ürünlerle başlayacağım. Wet n Wild'ın elimde iki tane kapatıcısı var. İkisi iki farklı renk. Ee, yapı olarak biraz koyu bir kapatıcı. Benim göz altıma kullanacağım bir kapatıcı değil. Fiyatı yanılmıyorsam ben bunu indirimden almıştım ve iki dolar civarıydı. Bendeki renkle düşürdüm. Bende sekiz yüz dört ve sekiz yüz iki renkleri var. Dediğim gibi yapısının koyuluğu itibariyle sadece suratımdaki sorunları kapatmak için kullanıyorum. Ve açıkçası şu sıralar cildim çok problemli olmadığından <laughs> şükürler olsun. Çok sık kullanmıyorum bunları. Tekrar almayı düşünür müydüm? Harikalar mı? Hayır. O yüzden tekrar alacağımı zannetmiyorum. Ama iki dolarlık bir ürün için suratınızda sorun varsa ve Wet n Wild'ın kapatıcılarını denemeyi düşünüyorsanız tavsiye edebilirim. Zira sekiz yüz dört numaralı olanı diğerinden daha çok kullandım. Ve benim cilt rengime oldukça uygun. Çok kuru yapılı değil ama çok kremsi bir yapısı da yok. Üzerinde oynanamaz bir ürün değil. Ee, bence gözaltı için çok kuru ama yüz için hoş olabilecek bir ürün. Bu arada çok beyaz görünüyorum muhtemelen. Saatlerdir çıkmayan güneş şu anda bana sarıtıyor. Ee, Wet n Wild'in bir başka ten ürünü. Elime yeni geçen aslında. Yeni aldığım cover, yani yeni dediğim çok yeni değil. bir iki aylık bir şey ama diğer fırça, e, diğer pudralarından fırsat gelip de bir türlü kullanamadığım için yeni, görece yeni. Coverall isimli Pressed Powder diyor. E, sıkıştırılmış pudrası. Benim rengim medium. Şu şekilde bir pudra.
Tamamen mat. İçinde hiçbir ışıltı ya da en ufak bir bu satin dediğimiz görüntüyü barındırmayan, e, kapatıcılığı çok fazla olmayan ki iddiası çok kapatıcı olmak. Bence çok kapatıcı değil ama sıradan bir benim sürekli kullandığım e, Rimmel Stay Matte ya da e, Maybelline Dream Matte pudralara kıyasla daha kapatıcı. Dediğim gibi hakkında çok fazla yorum yapabilmem için çok fazla kullanmış olmam lazım. Fırsat gelirse şayet bunu da kullanıp yorum yapacağım. Bu da yanılmıyorsam yeni çıkardıkları seriden bir e, pudra ve fiyatı da dört dolar ya da üç buçuk dolar civarıydı. Wet n Wild'ın elimde sadece bir tane allığı var ve bu eski paketinden. Ben bunu Türkiye'deyken e, Cheap Smans'ten almıştım. Wet n Wild'ın şu çok meşhur allığı Heather's Silk olan. Tabii artık dışı daha farklı görünüyor bunun. Bu dediğim gibi eski ambalajı. Ama renk aynı renk. Bendeki uzun zamandır beni izleyen arkadaşlar bendeki e, mat allık sevdasını biliyorlardır. Bu çok güzel bir mat allık. Ne diyoruz bu renklere? Gül kurusu diyebilir miyiz? Allah'ım kollar da <laughs> maymun gibi kıllıyım her zamanki gibi. Gül kurusu renkte mat. Özellikle bence sonbahar için çok uygun bir allık ama tabii ki yıl boyunca kullanabilirsiniz tercihinize göre. Wet n Wild'ın muhtemelen en çok satan, en çok sevilen allığı bu. Deli gibi pigmentli gördüğünüz üzere ve ciltte de oldukça kalıcı olduğunu düşünüyorum. Fiyatı da çok uygundu. Ben ne kadar almıştım hatırlamıyorum. Yurt dışından aldığım için muhtemelen biraz daha pahalıya almışımdır ama şu sıralar üç buçuk dört dolar civarı ya da işte iki doksan dokuz, üç falandır diye tahmin ediyorum. Neden bilmiyorum. Bugün konuşamıyorum. Wet n Wild'ın yaptığı en iyi şey, başına gelen en iyi şey bu seri farları çıkarmak ve bu farlarla çok ciddi bir yükseliş yakaladılar ve e, YouTube'da özellikle yabancı e, bloggerlar arasında, video yapan kişiler arasında fenomen oldular. İşte bu farların, bu üçlüler, e, bunların altılıları, sekizleri sürekli M A C farlarla karşılaştırıldı. İşte dupe videolar yapıldı vesaire. Ama kesinlikle böyle ünlü olmayı hak ediyor bunlar. Gerçekten çok ama çok güzel farlar. Benim elimde birçok e, palet vardı fakat hatırlarsanız hepsini Emine'ye gönderdim Türkiye'ye. Türkiye'den bulamayacağı için ben kendime tekrar alırım mantığıyla. Ve henüz geri aldıklarım sadece Silent Treatment ve Knock on Wood. Size renklerini göstermek istiyorum. Knock on Wood güzel bir palet. Silent Treatment kadar çok sevmesem de severek kullanıyorum. Şöyle. Şu ikisi satin bitişli. Bu ise daha açık renk. Şöyle elimin üstüne bir kere sürmeyle de renklerini ne kadar güzel verdiklerini görüyorsunuz. Farlar toz toz dökülme yapmıyor. Yapıları çok kremsi, çok yumuşak. Kesinlikle renklerini tam olarak veriyorlar. Bence altına baz kullanmadan bile çok başarılılar göz makyajında ki özellikle baz kullanırsanız daha da kalıcı olacaktır. Harika renkler. Çok ama çok severek kullanıyorum. Wet n Wild farlara aşığım.
Bir diğer palet ki bu ah, çok seviyorum. Defalarca kez elimde gördüğünüz Silent Treatment. Kaç kere makyaj yaptım bununla bilmiyorum. Şu sıralar çok kullanmasam da favorim bu. Görüyorsunuz grimsi, kahvemsi harika bir taupe. Çok güzel ışıltılı bir siyah ve gene açık bir highlighter rengi var. Renkleri şu şekilde bir sürüşte. İki palet arasında benim favorim bu ama genel anlamda Wet n Wild'ın farları gerçekten çok güzel. Bir de akıl edip de ıslak bir mendil getirseymişim bomba olacakmış. Daha sonra göstermek istediğim elimde tek olan bir ürünü göstereyim. Wet n Wild'ın Color Icon serisinden altı yüz altmış altı numaralı Brandywine isimli şu dudak kalemi. Hoş bir e, kızıl alt tonlu kahve diyeceğim. Orta tonlu bir kahverengi. E, yapısı yumuşak. Kalıcılığı hakkında çok bir fikrim yok. Çok fazla kullanmadım. Yalan söylemeyeceğim. Çünkü kahverengi dudak kalemi çok fazla kullanmıyorum. Neden aldım diyeceksiniz. Aldığım rujlardan bir tanesi de beraber geliyordu. Tek bir ruj fiyatına. Fazladan dudak kalemi göz çıkarmaz mantığıyla aldım. <laughs> Ama söyleyebileceğim yapısının yumuşak oluşu. Bunu biliyorsunuz ben dudak kalemlerini ruj olarak kullanmayı seviyorum. Sadece bir dudak nemlendiricisi sürüp üstüne ruj olarak kalemleri sürüyorum bazen. O matlığı ve kalıcılığı seviyorum verdikleri. Bu kalem de yumuşak yapılı olması sebebiyle o şekilde kullanılabilir bir kalem benim için. Bir başka çok ama çok sevdiğim, tekrar tekrar aldığım ve almaya devam edeceğim Wet n Wild ürünü bu Mega Liner'ı. Yanılmıyorsam fiyatı üç dolardı. Eskiden beri beni izleyenler hatırlarlar. Nahoş bilirim ama neyse. Eskiden beri beni izleyenler hatırlarlar. E, L'Oreal'in Liner Intense'i benim hayatımın eyeliner'ıydı. Çok seviyordum vesaire. Türkiye'deyken defalarca yurt dışından almıştım. Türkiye'den almıştım. Yurt dışına taşındıktan sonra da Amerika'da da almaya devam ettim. Fakat bir gün eyeliner'ım durup dururken bitmedi ama böyle ucu, hatırlarsınız göstermiştim video, böyle bir yamuk oldu, süremiyordum falan filan ve üzerimde fazla da para yoktu. Ama biliyorsunuz eyeliner'sız yaşayamayacağımı. Kendimi C V S'te buldum ve eyeliner'lara bakarken bunu gördüm. iki doksan dokuzdu sanırım fiyatı. Ee, diğerinin üçte biri fiyatı olduğu için bir şans vermek istedim. O günden bugüne değiştiremedim. Çok ama çok seviyorum. Bir dezavantajı var. Bu tarz, e, nasıl desem, sapı diyeyim. <laughs> Bu şekilde olan eyelinerların kullanımı e, L'Oreal'e göre biraz daha zor ya da jel eyeliner'e şayet fırçayla beraber sürüyorsunuz. Jel eyeliner'a kıyasla biraz daha zor çünkü kontrolü biraz daha zor. Ama şayet alışmışsanız, eyeliner sürmekte sorun yaşamıyorum diyorsanız bence böylelerinde de hiçbir sorun yok. Ucunun çok ince olması bir avantaj. Rengi kesinlikle siyah. Böyle kalın bir çizgi çekebilirsiniz. Ya da birazcık daha az bastırarak daha ince bir hatta çekebilirsiniz. Ben gerçekten çok başarılı buluyorum ve bittikçe tekrar tekrar alacağım. Aynı zamanda gramaj olarak da L'Oreal'inkinden daha fazla.
Ve Wet n Wild'dan en çok sahip olduğum şey, önce şu ikiliyi göstereyim, onlara çok sahip değilim. Ee, bu rujlar. Bunlardan bir tanesi Wet n Wild'ın doksan dokuz centlik serisinin rujları bunlar. Bir tanesi beş yüz on bir B Nouveau Pink ki geçen yaz ne kadar çok sürdüğümü hatırlarsınız bu rengi. Çok canlı, çok güzel bir yaz ve bahar rengi bence. Bir diğeri de çok fazla kullanmadığım beş yüz yirmi iki A numaralı Dark Wine isimli bu koyu renk. Ben bunu nasıl becerdiysem biraz halletmişim. Çok çirkin görünüyor. Rujların renkleri çok güzel. Ee, kalıcı sayılırlar. Çok kolay çıkan rujlar olduklarını düşünmüyorum. Görüyorsunuz bu burada. Renk olarak güzel. Dudaktaki duruşu güzel. Ee, çok mat değiller. Şayet mat rujları sevmiyorsanız. Hafif ışıltılı olduğu için üzerine lip gloss sürmenize gerek kalmıyor. Bunlara dair tek dezavantaj benim dudaklarımı kurutmaları. Bu ruju ne zaman sürsem ruju çıkardıktan sonra muhakkak dudak kremi sürmeye ihtiyacı duyuyorum. Onun dışında bir dolarlık bir rujdan bekleneni bence veriyorlar. Ama dediğim gibi biraz, e, kurutma özellikleri de var. Fakat rengin güzelliğine ve canlılığına bakar mısınız? Ve benim Wet n Wild'da sanırım farlarından sonra en ama en sevdiğim şey bu mat serisinin rujları. Ben mat rujlara aşığım. Ay, bu benim aradığım mı? Hayır. Bir tanesini kaybettim. Garip bir şekilde bulamıyorum ama ben de şöyle iki, dört, altı tane var. Normalde yedi idi ama bulamıyorum dediğim gibi. Aşığım bu baby'lere. Tipi şu şekilde. Bunlar mat. Tek tek swatchlarını yapsam mı? Elimde de yer yok. Şöyle göstereyim size. Smoking Hot Pink. Çok ama çok güzel bir... Nasıl bir renk bu? Gül kurusu mu? Pembe. Pembe ile kırmızı arası bir renk. İnanılmaz kalıcılar. İnanılmaz güzel duruyorlar dudakta. Kurutma yapmıyorlar mat olmalarına rağmen. Bu muhtemelen içlerinde en çok kullandığım dokuz yüz yedi C Move Out of Here. Hatırlarsanız aylarca favoriler videolarımda hep bu vardı. Ben kendime koyu renk rujları yakıştırıyorum. Ve bu aslında çok koyu değil, arada bir renk. Ama çok severek kullandım. dokuz yüz altmış yedi Dollhouse Pink. Bu da Serpil Çakmaklı pembesi. Serpil Çakmaklı saçından sonra bir de pembesi. Bana yakışmıyor aslında bu tarz renkler ama çok güzel bir renk. <laughs> Aynı nude'ların bana yakışmadığı gibi bu da bana yakışan bir renk değil ama karşı koyamayıp aldım. Bir de fiyatları bir doksan dokuz, iki dolar olunca ne kaybım olacak ki? Hem belki sürerim, yakıştırırım diyerek aldım. Bendeki nude ruj aşkını biliyorsunuz. dokuz yüz iki C Berry Doll'da çok hoş bir nude. Çok ölü gibi durmayan ya da porno yıldızı gibi durmayan bir nude. O yüzden seviyorum.
Özellikle koyu renk smoky dediğimiz makyajla yapıldığında daha da bir hoş duruyor. Yine bana yakışmayan bir renk. Ay gözüm kaşındı. Yine bana yakışmayan bir renk. dokuz yüz bir B Pink Pink. Hoş, e, baby pink diyorlar sanırım bu renklere. Göstermek istiyorum rengini ya. Elimin üstünde ne kadar güzel mat bir renk. Bir sürüşte rengini veriyorlar. Dışına kalemle ya da kalemsiz dilediğiniz gibi sürebilirsiniz. Çok çok başarılı gerçekten bu rujlar. Bir diğeri de dokuz yüz altı D Wine Room. Bu da yine swatch'unu neden bilmiyorum ama yapmak istediğim çok hoş koyu bir renk. Renklerin canlılığını görmeniz açısından çok güzel bir örnek bence. Çok çok severek kullanıyorum. Peki bunlar Wet n Wild'ın iyi yanları. Nesi kötü? Neyini kullanıp da memnun kalmadım? İki tane rimelini almıştım hatırlarsanız. Ne, ne yazık ki gösteremeyeceğim çünkü attım ikisini de çok kötü oldukları için. Fakat aldığıma pişman olduğum ürünler videomu şayet izlerseniz orada gösteriyordum. Bir indirimden almıştım. Bir alana bir bedava ya da bir alana diğer yüzde elli indirim gibi bir indirim vardı. Oradan iki tane, birisi mavi bir tane sarı, e, iki rimelini almıştım. Birisi sözde hacim veriyor, birisi sözde uzatıyor diye. İkisi de hiçbir işe yaramıyordu. Alıp sadece bir ya da iki kere kullandım. Hiçbir şekilde verim alamadım. Kat kat üst üste sürmeme rağmen hiçbir şekilde hoşuma gitmediler ve kendilerini attım. Kimseye yanımda zaten verebileceğim makyajla ilgilenen birisi yok. Türkiye'deyken benim beğenmediğim ürünleri Emine denerdi. Hoşuna giderse ona verirdim. Ama burada öyle birisi olmadığı için çöpü boyladılar. Wet n Wild'a dair alıp da memnun olmadığım ürünler o. Bir de dediğim gibi neredesiniz? Şu serinin rujları dudakları kurutuyor ama genel anlamda bir dolarlık rujlar için fena değiller bence. Hemen arka, evet, evet arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar. Wet n Wild'a dair söyleyeceklerim bunlar. Umarım kafanızdaki soru işaretlerini giderecek bir video olmuştur. Merak ettiğiniz herhangi bir soru varsa lütfen sormaktan çekinmeyin. Bir başka videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Bal yanaklardan öpüyorum. Hoşça kalın.